Ben İdris Sünbül, 23 yıldır Hollanda'da yaşıyorum. Öncesinde Almanya, öncesinde de anavatan Türkiye. Üç çocuk sahibiyim. Burada Türk Federasyonumuzun teşkilatlarında ve federasyonun kendisinde görev almaktayım. Bu kadar hocam.
Peki, buyurun.
Yuva. Annem arabaya binmişti ama aklı toprağa verdiklerinde kalmıştı. Takılıp kaldığı olay hangi tarihte yaşanmıştı bilmiyorum. Düşünceleri dağılmasın diye ses çıkarmadım. Asfalt olmayan mucurlu yolda annemi sarsmamak için arabayı daha dikkatli kullandım. Mezarlıktan sonraki ilk tepeyi aşınca Güllüpınar ve bütün Hamzalar gözlerimin önüne seriliverdi. Neydi bizleri bu topraklara çeken sihirli şey? Bunu çok kez kendi kendime sormuş, uzun uzun düşünmüşümdür. İkindi ezanı okunuyordu. Annem ezanı sonuna kadar dinledi. Derin derin nefesler aldı verdi. Harmanları, Ahmet Pınarı'nı, Arakesi'yi geçerken her yeri, her şeyi özlemle seyretti. O da benim gibi çocukluğuna, gençliğine, burada yaşadığı günlerini seyredip hüzünlendi. İnsan mensubiyetini duyduğu yere aitmiş. Nereye giderse gitsin anılarının geçtiği yere özlem duyarmış. Biz de kendimizi Torosların tepesinde unutulmuş gibi duran köyümüze ait hissediyorduk. Bizi buralara çeken bu köyde, bu köylülerle yaşadıklarımız anılarımızdı. Yapıldığında parmakla gösterilen sıvası dökülmüş evimizin önüne gelince annem dolu gözlerle ellerini açıp ölmeden görmeyi nasip eden Rabbime şükürler olsun dedi. Yüzüne sürdü. İnip koluna girmek için acele ederken annem çoktan arabadan inmişti. Bir anda Cübrük dayımı kolunda gördüm. Nereden, ne zaman gelmişti? Yıllardır tekrarlanan tablo ile yeniden karşı karşıyaydım. İlkokuldan sonra ortaokul ve lise için Konya'ya gittiğimde, Almanya'da, Hollanda'da memleket hasretiyle yaşarken de izine geldiğim her zaman ilk olarak Cübrük dayım karşıma çıkmıştır. İlk hoşbeşi onunla etmiş, hadisleri ondan almışımdır. Hoş geldin hala. Bu kez çok uzun kaldın. İyi misin? Diyerek annemin koluna girmiş, sorular sormaya başlamıştı. Aslında dayım değil, anneme düşkün uzaktan bir akrabamızdı. Doğuştan akli melekleri biraz eksikti. Çocukluğumdan beri hatırladığım, ne zaman acıksa, aklına bir şey takılsa, üzülse, sevinse, hala ben geldim der, kapıya dikilirdi. Annem, gel, gel kuzum, hoş geldin, aç mısın diye sorardı. Bu soruyu duyunca içeri girer otururdu. Önce susar, saçlarını karıştırır, sonra, sonra açım ama der, o gün yaşadıklarını, derdini, üzüntüsünü, sevincini bir çocuk samimiyetiyle anlatırdı. Yemek önüne gelinceye kadar susmazdı. Onun da gözleri doluydu. Bu kış annesiyle babasını birer gün arayla toprağa vermiş, şu dünyada yapayalnız kalmıştı.
Hal ve hareketlerinden ne kadar çok etkilendiği belliydi. Evimizin bulunduğu yamacı tırmanırken annem 3-4 adımda bir oturup dinlemek zorunda kalıyordu. Her defasında akrabamız, hala seni sırtıma alayım mı? Vallahi taşırım. Sen beni hep besledin ya, güçlüyüm ben. Bak bak diyerek kollarını sıyırıp pazularını gösteriyordu. Üzgün üzgün annemin yüzüne bakıyor, gözleri doluyor, sesi titriyordu. Bana dönüp, iyi ki geldin bizim oğlan. Halamı da beni de çok sevindirdin. Aferin sana. Biliyor musun benim halamdan başka akrabam kalmadı diyordu. Aklı olan insanlar doymaz, yetinmez, şükretmezken o hala yediği ekmeğin, samimi gülen yüzün hatırını bilip sayıyordu. Aklı olan biz miydik yoksa şu deli denilen cübrük dayım mıydı? Kapıya kadar annemin kolunu hiç bırakmadı. İkisinin gözleri de dolu doluydu. Hala bu kapıyı her gün yokladım. Yoktun. Hep ağlayarak ayrıldım dedi. Dayım. İşte geldim kuzum, bir hafta buradayım. Hala tek sen kaldın. Sen de ölüp gitme oldu mu? Ölüm Allah'ın emri kuzum. Yaradan gel derse hiç gelmem demek olur mu? Olmaz tabii. O gel derse kimse gelmem diyemez. Haklısın. Gitmek gerek. Bak annem babam da gittiler. Ama ben Allah'a dua etsem belki gel demez. Sen duanı et. Allah ne derse başımız gözümüz üstüne. Annem besmelesini çekip sağ adımını eşikten içeriye atınca gözlerindeki bentler yıkıldı. Yanakları ıslandı. 8 evladını bu evde ne zorluklar ne yokluklar içinde büyütmüştü. Anılar peş peşe gözlerinin önünde canlanmaya başlamış olmalıydı. Annem eliyle, emeğiyle kurduğu ve her yanı acı tatlı anılarıyla dopdolu olan evine bakıp bakıp ağlasa da mutluydu. Annem mutlu ağlıyordu. Çünkü özlemiyle yaşadığı evindeydi. Yuvam dediği yerdeydi. Hem ağlıyor hem onu evine getirdiğim için bana dualar ediyordu. Cübrük dayım annemin dualarına her cümlesinden sonra amin diyerek katılıyordu. Teşekkür ederim hocam.